Başkan Bozbey Burada projesiyle Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey makamını 17 ilçeye taşıyor. İlçede vatandaşlarla bir araya gelip sorunları ve çözüm önerilerini dinliyor. Başkan Bozbey Burada projesinin 9. durağı İznik oldu. Kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarını ziyarette bulunan Başkan Bozbey ilk olarak İznik Kaymakamı Arif Kahraman'ı makamında ziyaret etti. Başkan Bozbey ardından İznik Belediye Başkanı Kaan Mehmet Usta'yı makamında ziyaret etti. İznik'teki tarımsal üretimin artırılması ve çiftçilerin desteklenmesi konularında birlikte atılacak adımlar değerlendirildi.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bizi ziyaret etmesi, İznik'in sorunlarını birebir aktarma fırsatını yakalamış oluyoruz. Kendisi bu konularda zaten İznik'e hakim birisi, İznik'in değerini bilen birisi. Değerini bildiği zaman İznik'in sorunları çözmek de daha kolay oluyor. Bu dönem içerisinde önünü açacak güzel faaliyetlerde de bulunacağız. Beraber güzel yatırımlar yapacağız. 4 yıl sonra bambaşka bir İznik olarak dünya sahnesinde yer alacak diye düşünüyorum.
Daha sonra vatandaş görüşmelerine geçen Başkan Bozbey, yaptığı basın açıklamasında da İznik'in tarihi, kültürel ve tarımsal zenginlikleriyle dünyanın en değerli ilçelerinden biri olduğunu belirtti. Bu kapsamda çeşitli projeler geliştireceklerini ve kamu kurumları ile işbirliği içerisinde çalışacaklarını açıkladı.
İznik'in çok eski tarihlerde hem inanç turizmi açısından baktığımızda çok önemli bir yeri var. Aynı zamanda Osmanlı'nın da başkentlik yapmış bir İznik var. Sadece bu yönleri değil, bir de tarım potansiyeli var ki özellikle şeftali ve nektarin konusunda, üzüm konusunda öne çıkan bir ilçemiz. Bunların da yine nasıl değerlendirilmesi gerektiğini hem ticaret odamızda aynı zamanda ziraat odamızda bunları da paylaşmış olduk. İznik'in daha öne çıkması için hazırlayacağımız o detay projelerle birlikte 1700. Yılı olacak olan konsilin burada anması yapılacak. Yani 2025'te İznik dünyanın gündeminde olacak. İznik'le beraber Bursa'da dünyanın gündeminde olacak ve biz yoğun bir şekilde de turist beklediğimizi de ifade etmek istiyorum.